Ve FC Asya takımının kaptanıyla beraberiz. Kaptan Orkun'la beraberiz. Kaptan, kenardan bugün iyi taktikler verdin takıma. Çok güzel bir galibiyet aldınız. Neler düşünüyorsun? Çok kısa alalım.
Evet, çok büyük bir galibiyet oldu bizim için. 4 puan aldığımız için çok mutluyuz. Takım arkadaşlarımı, rakip takımı çok tebrik ederim.
Çok güzel bir maç oldu.
Evet, güzel bir maç oldu. Altın Kupa yoluna devam ediyoruz.
Adım adım hedefe.
Adım adım Altın Kupa, evet, hedefe kilitlendik. Altın Kupa'ya inşallah kavuşacağız ileride.
Evet. Kaptan, var mı son olarak söylemek istediğin şey? İleriki maçlarda öncelikle tabii size başarılar diliyoruz.
Böyle devam edersek inşallah takımımız Altın Kupa'ya playoff'lara kalacak. Dilerim her şey böyle güzel güzel devam eder.
Görüşmek üzere kaptanım. Görüşmek üzere. İleriki maçlarda başarılar diliyoruz. Ayağınıza sağlık. FC As takımından Volkan'la da beraberiz. Volkan, çok güzel bir maç oldu. Neler düşünüyorsun maçla ilgili? Hemen alalım çok kısa duygularını.
Valla bu maç turnuvada yaptığımız en zor ama en güzel maç oldu bence. Takım olarak yavaş yavaş birbirimize alışmaya başladık. Oyun arkadaşlarım da maç içinde kenetlendik. Bunu zaten maç öncesinde de konuştuk. Bu maçı almayı çok istiyorduk. Çünkü abiler gerçekten çok iyiler. Yerleri de iyi takım olarak. O yüzden aldığımız için mutluyuz maçı. Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız. Yavaş yavaş Altın Kupa'ya gidiyoruz.
Biz de ileriki maçlarda size başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
Sağ ol, teşekkür ederim. İyi akşamlar.